Merhaba. <laughs> Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve harika bir gün geçirmişsinizdir. Dünkü canlı yayını yapmadım çünkü kendimi çok yorgun hissediyordum dün eve geldiğim zaman. Epey bir yoğun bir gündü dün açıkçası. O yüzden kendime bir mola vermek istedim. Size de bir mola vermek istedim. Belki bazılarınız yazmışsınız bana, mesaj atanlarınız da var hatta. Teşekkürler, bir günüm daha oldu bu önceki challenge'ı yapabilmek için diye. O yüzden süper olmuş <laughs> bazılarınız için, bazılarınız da bana iyi olup olmadığımı sormuşsunuz. Genelde zaten iki reaksiyon oluyor. Ya onu soruyorsunuz ya öyle bir yorum yapıyorsunuz. Genellikle böyle yorumlar geliyor. Teşekkür ederim. Ben çok iyiyim. Her şey yolunda. Merhaba bu arada hepiniz hoş geldiniz. Süper görünüyor herkes. Sizi <laughs> göremesem de enerjiniz güzel geliyor. Merhabalar. Bugünkü konu odakla ilgili. Ben bu ay tam olarak Türkçesini bilmediğim <laughs> bir tanrıça çalışıyorum. Ve yaratım ve yok etme, yıkımla ilgili bir tanrıça bu. Bugünkü konu da onun mantrasıyla çok yakından ilgili bir konu. Benim için son gündemde 3 gün, 4 gündür özellikle son gündemde olan bir konu odak. Odakla ilgili bir konu. Özellikle odak, sınırların farkındalığı ve işte odağımızı nasıl kullanabiliriz, nasıl kullanamayız onunla ilgili bir konu. O yüzden bugünkü konunun aslında özet olarak hepsi odakla ilgili ve konu başlığı birazcık size uzun gelebilir. Sadece diğer Facebook Live'la bağlamak istediğim için o şekilde yaptım başlığı. <coughs> Önceki live'ın başlığı neydi? Düşünceleriniz hakkındaki düşünceleriniz ve düşünce hakkındaki düşünceleriniz nedir? Bugünkünün başlığı da düşünceleriniz hakkında düşüncelerinizi yani problemlerinizi çözmeye çalışmak yerine ne yapabilirsiniz? Bu konuyu ben daha önce 2-3 kez daha anlattım. Diğer challenge'larda da anlattığım bir konu. Aslında çok benzer bir konu. Sadece bu konunun daha farklı bir yani şu andaki noktasından devam edeceksiniz. O zaman neredeydiniz bilmiyorum hayatınızda. Şu anda neredesiniz onu da bilmiyorum. Çok fazla hepinizi tanımıyorum ama o zaman neredesiniz, o size nasıl yardım ettiyse şu anda belki bir tık daha derinleşebilirsiniz bu konuyla ilgili diye bilgi verdikten sonra <laughs> konuya geçebilirim. Bugün konu dediğim gibi odakla ilgili ve hayatımızdaki aslında nereye odaklandığımızla ilgili çok alakalı bir konu. Özellikle hayatınızda nereye odaklandığınızı, zihinsel olarak nereye odaklandığınızın farkında değilseniz hayatta çok güçlük çekebilirsiniz. Hatta güçlüklerle dolu bir hayat yaşayabilirsiniz. Hatta ve hatta hayatınızın %99'u en büyük çözmeye çalıştığınız problemden oluşuyor olabilir. Bundan ibaret bir hayat bile yaşamış olabilirsiniz. Şöyle söyleyeyim, birisi size Mesela hayatındaki en büyük problemin ne deseler siz böyle hayatınızın en dramatik hikayesini anlatabilirsiniz ve bu dramatik hikaye sizin en çok çözmeye çalıştığınız sorulardan bir tanesidir. Mesela diyelim bu para. En sonki yorumlardan okuduğum bir şey olduğu için direkt aklıma o geldi. Mesela para. Tamam mı? Düşünceleriniz hakkındaki düşüncelerinizde en son yapılan yorumlardan bir tanesi parayla ilgili. Şimdi gidip bakabilirsiniz <laughs> eğer isterseniz. Merak ediyorsanız yorumu. Para, para, para yazmış mesela. İsmail diye bir arkadaş var. O yazmış. Yani mesela bence onun hayatında en çok çözmeye çalıştığı sorunlardan bir tanesi para. Ve hangi sorunu ve büyük ihtimalle hayatının dram hikayesi bu yani parayla ilgili. Tam olarak bilmiyorum ama hani ilk olarak düşüncen hakkındaki düşüncen dediğimde aklıma bu geliyorsa bu olabilir. Olmayabilir. Diyelim para sizin hayatınızdaki çok büyük bir sorun. Her zaman parayla ilgili bir probleminiz oldu diyelim, tamam mı? Ve düşünceleriniz hakkındaki düşünceniz ve düşünce hakkındaki düşünceniz de parayla ilgili. Paranın nasıl olduğu ile ilgili. Paraya bağladığınız diğer düşüncelerle ilgili, diğer hikayelerle ilgili. Kafanızda para algınızın, hani ilk para algınızdan tutun da sonra hayatta getirdiğiniz birçok para algınızın hikayelerinin komple böyle bir mixlenmiş hali gibi düşünebilirsiniz. Ve onun hakkındaki sizin ekstradan fikriniz olabilir. Yani bütün algılarınız hakkında da bir fikriniz var. Ona zaten en büyük hikayemiz o oluyor. Şimdi eğer böyle bir acı varsa, bu tamamen bir acı yani. Dram, acı, ne derseniz deyin. Çünkü bu hikayeler aslında bizi kendi gücümüzden uzakta tutan şeyler. O yüzden burada eğer buna odaklandığınız sürece, bu problemi çözmeye odaklandığınız sürece bu problemi çözemeyeceksiniz. Bu bir problem olmaya devam edecek. Çünkü bir kere ona problem diyorsunuz. Yani problem gözüyle bakıyorsunuz. Bu birinci zaten yanlış. İkincisi, buna problem gözüyle bakıp bunu çözmeye çalışıyorsunuz. Şimdi buradaki doğru olan şey ne? İlk önce bunun bir problem olmadığını fark etmek. Buna problem olarak bakmamak. Daha farklı bir yerden bakmak. İkincisi de bunu çözmeye çalışmamak. Şimdi bunların ikisi iki farklı konu aslında. Yani totalde ona odaklanmamak. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Bu problem olarak gördüğümüz şeyler hayatımızda bizim en büyük odağımızın olduğu yerler. Öyle değilmiş gibi görünebilir ama aslında en büyük odağınızın olduğu yer orası. Fark etmeden.
Dolayısıyla odağınız ne kadar onda olursa, ne kadar problemde olursa odağınız, o kadar bu problem çözülmeyecek. O kadar gözünüzün önünde olmaya devam edecek, o kadar bunun ötesini göremeyeceksiniz. Çünkü aslında bu varmış gibi görünen şey aslında yok. Bu bir hikayeden ibaret. Size o kadar varmış gibi görünüyor çünkü siz yıllardır bu hikayeyi kendinize anlatıyorsunuz. Ama yıllardır, yani 30 senedir, 40 senedir, bazılarınız 60 senedir aynı hikayeyi kendinize anlatıyorsunuz. Ve bu kadar uzun süredir aynı hikayeyle, yani bir mesela şu bebeklerin yanında böyle ayıcıkları falan olur, onu düşünün yani. Uzun süredir aynı ayıcıkla uyumaya <laughs> devam ederseniz o ayıcık artık sizin böyle hani hayali arkadaşınız falan olmaya <laughs> başlıyor yani. Ya da hani ya olmayan bir şey varmış gibi görüyorsunuz. Hani bazı çocuklar bahseder mesela hayali arkadaşları vardır. Hani ona benziyor biraz bu bir tık. O yüzden burada ilk adım bunun problem, yani ilk adım tabii ki de hikayeyi fark etmek. Yani neyi ben problem olarak görüyorum hayatımda ve onun hakkında ne düşünüyorum? Okey. Mesela paraysa bu parayı problem olarak görüyorsam para hakkında ne düşünüyorum? Para hakkında düşündüğüm algılarım hakkında ne düşünüyorum? Onun hakkında ne düşünüyorum? Yani bunları bir bakın, bunlara bir açılın ilk önce. Ondan sonra problem olarak gördüğünüz şey, okey bunu problem olarak görmeseydim, burada hiçbir problem olduğunu düşünmeseydim, yani bu tamamen o hikayeye puf diye yok ettiğinizi düşünün. Bir anda böyle sanki yok orada hiçbir problem ya da hikaye gibi düşünün. Mesela okey o zaman hayatımda benim hayatımın diğer hangi alanları var? Benim görmediğim, benim bakmadığım. Değil mi mesela? Bir sürü alan var bakmadığınız. Bir sürü farklı farklı hayatın dinamikleri var yani. O yüzden bu kısım birinci kısım. İkinci kısımda zaten olmayan bir şeyi çözmeye çalışamazsınız. Yani bu zaten çok hem mantıklı hem de zaten hani bir şey yoksa, bir problem yoksa zaten hani çözümü de aramazsınız. Bu da zaten ikinci kısmı ki bence bu kısım da çok önemli. Yani birinci kısımdansa bu kısım da çok çok önemli. Bunu da şöyle bir örnekle anlatacağım. Bir tane benim mühendis bir arkadaşım var. İnşaat mühendisi. Bir tane de mimar arkadaşım var. İkisinin de hep söyledikleri şeyler, ben onlarla konuştuğum zaman şöyle bir şey söylüyorlar bana. Biz mesela bir binayı mükemmel şekilde bitirmeye çalışırız ama o bina mükemmel olmayabilir. O bina mükemmel olmayabilir ve o binada bazı sıkıntılar olabilir. Bazı böyle minik bizim çözemediğimiz sıkıntılar olabilir. Ama biz eğer o çözemediğimiz minicik şeylere ya da işte gözden kaçırdığımız odağımızı verirsek eğer, yani %99 binayı süper yaptıysak ve %1 kötülük varsa ya da bir sıkıntı varsa ona odağımızı verirsek o %99'luk yapı çökme tehlikesine giriyor. Ve bunu defalarca kez yaşamışlar bu insanlar. Yani 2-3 minik problem de olabilir. Yani evlilikte de aynı şey mesela, benzer bir şey var ya da iş yerlerinde de aynı şekilde. Mesela çalışan ve işte işveren ilişkisinde de aynı şekilde. Eğer işiniz %99, %90 zaten sizin istediğiniz gibi bir işse geri kalan kısmı odağınızı verirseniz bu %90'lık kısım düşer. Düşme tehlikesine girer. Yani çok riskli. Öyle söyleyeyim. Çok büyük bir risk almış oluyorsunuz buradaki minicik şeylere odağınızı vererek. Ama hani %90'lı ya da 99'u iyiyse ondan bahsediyorum. Ki bence %80 bile iyi bir rakam yani. Okey, şimdi genelde biz hayatımızı böyle yaşıyoruz. Bütün insanlar olarak. Minicik bir şeye, %1'lik belki bir şeye odağımızı vererek yaşıyoruz. Benim bir tane fix örneğim var. Yani daha önceki canlı yayınlarda bence anlattım. Onu tekrar anlatacağım burada. Aysel Gürel'in bir tane reklamı vardı. Deniz Akkaya ile beraber oynadı. Belki bulursam post ederim bunun altına. Orada şöyle bir şey söylüyor. İşte Aysel Gürel şeye gidiyor, doktorlara gidiyor, estetisyenlere. Beni diyor güzel yapın diyor. Hani ben çirkinim, güzel yapın, işte estetik yapın falan. Aysel Gürel estetik yapıyorlar, Deniz Akkaya'ya dönüştürüyorlar ve işte nasıl buldunuz, beğendiniz mi falan <laughs> diyorlar sonuç itibariyle. O da diyor ki ya işte beğendim ama diyor işte burnumun ucu diyor, burnumun ucu çok olmamış diyor, burnumun ucu falan. Yani Aysel Gürel'den Deniz Akkaya yaratıyorlar ve hala beğenmiyor kendini, burnumun ucu olmamış diyor. <laughs> Mesela yani bunun gibi yaşıyoruz aslında hayatı. O yüzden de problemlerimizi, problem ettiğimiz şeyleri çözmeye çalışmak aslında hayatın %1'lik kötü giden bir yanına odaklanmaktan ibaret. Okay. Şimdi bunu nasıl yapıyoruz? Bu tabii yine insan doğası, insan şartlanmasından kaynaklanan, insan doğasında var olan bir şey gibi düşünebilirsiniz bunu. Bunu yapmak yerine ne yapabiliriz? Bunu yapmak yerine geri kalan %99'a odaklanabiliriz. Yani buna odaklandığımızı fark edip buna odaklanmak yerine geri kalan %99'a odaklanabiliriz. Mesela hayatınızda birçok alan iyi gidiyor olabilir ama sadece mesela bir tane de iki tane alan iyi gitmiyor olabilir hayatınızda ve siz eğer o bir iki alana gün içerisinde özellikle odağınızı veriyorsanız gün içerisinde bu sizin bütün gününüzü zehir edebilir. Ve bu sizin bütün gününüzü zehir ediyorsa çok büyük bir gerçekten Refah seviyenizde düşüş bekleyin. Yani refah seviyenizde düşüş bekleyecek, hani sizin psikolojinizi bozacak, moralinizi bozacak, sürekli beyinde böyle kurmanızı sağlayacak, stres yapacak, anksiyete yapacak duruma getiriyorsa bu sizi, işte burada odağınız o %1'lik ya da %2'lik kısımda olduğunu anlayabilirsiniz. Ve o %99'luk kısma odaklanmıyorsunuz demektir. Bu durumlarda ne yapacağız? Bu durumlarda şöyle yapacağız. Bunu bir kere fark edip gün içerisinde diyeceğiz ki bu evliliğinizde olabilir, işinizde olabilir, gün içinde kendinizle olan iletişiminizde olabilir. Bu durumlarda bu düşüncelerin akmasına izin vereceğiz. Yani bu düşüncelerin, bunların bir düşünce olduğunu fark edip bir problem olmadığını görüp onun kendi şeyinde akmasına izin vereceğiz. Şey gibi düşünün mesela, yağmur bulutları geçer. Onun gibi düşünün. Bunlar böyle birer yağmur bulutu gibi hani geçmesine izin vereceğiz gibi düşünün. Tamam, yağmur bulutunun ötesine koşturabilirsiniz mesela, kaçmaya çalışabilirsiniz <laughs> yağmur bulutundan. Onu da yapabilirsiniz ama dediğim gibi bu sizi çok yoruyorsa yapmayın. Yağmur bulutu geliyorsa, yağmur yağıyorsa bir şemsiye tutun başınıza ya da eve girin, bir yerin altına girin mesela. Bir şekilde kendinizi ondan koruyun ya da yağmurda ıslanın yani. Çok da bir erimezsiniz yani, öyle derler ya. Sonuçta yağmurda da ıslanabilirsiniz. Çok bir sorun değil açıkçası. Yani sorun yok, problem yok. Her zaman da söylediğim gibi <laughs> bunu yine söylüyorum. Problem olarak gördüğünüz şeyler aslında tamamen sizin algınızdan kaynaklanıyor. Bizim algımızdan kaynaklanıyor ve hayatı böyle algılamak yerine sadece onun kendi döngüsünü tamamlamasına izin verirsek zaten o kendi döngüsünü tamamlayacaktır. Benim koçum bana her zaman şöyle der. Der ki hayatı ciddiye almak yerine samimi olarak alabilirsin. Mesela bedeninde bir sorun yaşıyorsan, bedenim bana ciddi sinyaller veriyor mesela ben derdim eskiden. Ciddi sinyaller yerine samimi sinyaller veriyor mesela diyebilirsin. Ya da zihnim bana ciddi sinyaller veriyor demek yerine samimi sinyaller veriyor diyebilirsin. Ya da mesela iş yerim, patronum ya da evliliğim ciddi sinyaller veriyor demek yerine mesela samimi sinyaller veriyor diyebilirsin. Bu kelime tree, yani ne derler buna? Kelime oyunu. Bu kelime oyunu bana çok, mesela benim çok işime yaradı. Çünkü gerçekten ben onları bir hani ciddi olarak görüyordum. Ciddi sinyaller veriyor falan <laughs> gibi görüyordum öyle. Ve ciddi değil yani bu. Samimi. Bedeniniz size samimi sinyaller veriyor. İş yeriniz, patronunuz size samimi sinyaller veriyor. Hayat size samimi sinyaller veriyor. Size samimi bir şekilde diyor ki bak tatlım, buna böyle bakma. Buna böyle baktığın sürece ben bu şekilde senin projeksiyonunu gösteriyorum. Mesela bedeninizde bir sıkıntı yaşıyorsanız, hastaysanız mesela, beden direkt zaten zihnin ve farkındalığın, yani bilinç seviyesinizin otomatik yansıması.
Bedeniniz neredeyse bilin ki zihin seviyeniz ve bilinç seviyeniz orada. O hikayelerinizin yansımasını direkt bedeninizde görebilirsiniz. Bedeniniz bir sinyal veriyorsa bedeniniz size samimi bir sinyal veriyor. Diyor ki tatlım bak, bunu böyle düşünürsen ben sana böyle bir sinyal veriyorum. Böyle bir hikayeyi yaşıyorsun sen kafanda ve bu hikayede takılı kalmış durumdasın ve al sana bak sinyal diyor aslında. İlişki de keza aynı şekilde, para durumunuz da keza aynı şekilde, işiniz de keza aynı şekilde, yani her anlamda. Hayat size samimi sinyaller veriyor. Ne için? Fark etmemiz için. Hikayelerimizi fark etmemiz için, problemlerimizi fark etmemiz için. Odağımız nerede, odak noktamız? Neyi nasıl görüyoruz? Nasıl daha farklı bakabiliriz diye sormamız için. Buna daha nasıl farklı bakabilirim? Burada görmem gereken şey ne? Burada neyi görebilirim? Neye problem olarak bakıyorum? Bu olayı ya da bu konsepti nasıl algılıyorum diye bakabilirsiniz. Bunu söyledikten sonra şunu söyleyeceğim size. Bu tabii ikinci bir kısım gibi düşünebilirsiniz. Çünkü bu ilk mesajdı. Bugün size söylemek istediğim başka bir şey de şu. Hayatı ve kendimizi o kadar ciddiye alıyoruz ki, yani bu ciddi ve samimi konusundan devam edeceğim. Hayatı ve kendimizi ve düşüncelerimizi o kadar ciddiye alıyoruz ki sanki bunlar bize gerçekmiş gibi geliyor hepsi. Yani aslında biz de bir konseptten ibaretiz. Bizim hayatlarımız da birer konseptten ibaret. Bu beden bile bir konseptten ibaret aslında. Byron Katie'nin bir lafı var. Kendini yani çok belki deli olduğunu düşünebilirsiniz bu kadın ama çok doğru bir şey. Özellikle zihinle alakalı. Şöyle bir şey diyor. Diyor ki kendinizi ve dünyayı o kadar ciddiye alıyorsunuz ki kendinizin gerçek olduğuna inanıyorsunuz. İnanıyorsunuz. Hatta onu da bulursam atayım bu şeyin altına. İngilizcesi de şu, you take life so serious that you think you're real diyor. Okay. Yani kendinizin gerçek olduğunuza inanıyorsunuz ve problemlerinizin gerçek olduğuna inanıyorsunuz. Yani düşündüğünüz her şeyin gerçek olduğuna inanıyorsunuz. Oysa ki düşünceye sorgulayıcı bir şekilde bakarsanız bunun gerçek olmadığını zaten kendinizde göreceksiniz. Bunun sadece sizin hikayeniz, sizin fikriniz, sizin algınızdan kaynaklandığını göreceksiniz diyor. O yüzden bu hafta, yani bugün, daha doğrusu bugünün challenge'ı, hayatı o kadar ciddi olarak görmemek ve kendi yarattığımız konseptlerin ve kendi yarattığımız kuralların dışında da bir hayat olduğunu görmek yani. Onu siz problemi konsept olarak problem olarak görüyorsunuz. Ama o bir problem olmayabilir yani. Onun dışında da bir hayat var. Onun dışında da bir algı var. O sadece sizin sıkıştırdığınız, kendi kendinize sokuşturmaya çalıştığınız bir konseptten ibaret. İnsan deneyimi de keza aynı şekilde. Biz insan deneyimini o kadar ciddiye alıyoruz ki, o kadar içinde kayboluyoruz ki, oysa ki bir konsept yani bu.
Yani biz insandan çok daha fazlasıyız. Bu sadece bir insan deneyimi ama bizim insandan çok daha fazlası olduğumuzu zaten hepimiz biliyoruz. Hepimiz bu insan deneyimini ne şekilde sokacağımızı, istediğimiz her şeyi yapabileceğimizi zaten farkındayız. Bunu zaten biliyoruz yani. Ama o kadar o deneyimde konsept olarak kalmışız ki ay ben insanım, ben insanım falan diye takılıyoruz böyle. Oysa ki değil yani, sen sadece insan değilsin. O yüzden tabii ki insan bedenindesin şu anda, onun deneyimini yaşıyorsun ama çok daha fazlası var yani bilinç olarak çok daha fazlasındasın. Ve kendimle ilgili dün mesela, özellikle bugün çünkü iki canlı yayın yapacağımı söyledim dün. Ve şöyle bir şey oldu. Bugün çok farklı bir gün var. Benim için harika bir gündü. Çok güzel insanlarla tanıştım. Harika 4 tane kadınla tanıştım. Çok güzel bir gün geçirdim beraber. Tamamen hiç yoktan. Ve farklı bir pilates hocasıyla çalıştım. O da benim için güzel bir deneyim oldu. Hiç beklemediğim bir şekilde. Normalde kendi hocamı <laughs> görmeyi beklerken farklı biriyle çalıştım. Ve dediğim gibi dün de muhteşem bir gün, bugün de şahane bir gün oldu. Yani beklemediğim şeyler olunca gün tabii ki de planladığım gibi hiçbir zaman gitmiyor zaten. <laughs> Gitmedi. Ama niyetim gibi gitti. Niyetim doğrultusunda gitti. Bu ayki niyetlerim doğrultusunda gitti. Çünkü yeni insanlarla tanışmak niyetim vardı bu ay. Ve neredeyse bu hafta her gün yeni insanlarla tanıştım. Hiç daha önce tanışmadığım insanlarla. Ve canlı yayını yapmadım sözün özü. Ve canlı yayını yapmayınca şöyle bir şey oldu. Okey, şimdi canlı yayını söyledin, yapmadım. Okey falan filan gibi böyle kafamda düşünceler oldu. Sonra baktım, evet, kendi koyduğum kuralları kendim ihlal edebilirim. Sonuçta benim koyduğum bir kural. O da yani benim yaptığım bir şey, yani uydurduğum bir şey dolayısıyla onu ben ihlal edebilirim yani. Yeni bir kural yapabilirim. Atıyorum yarın 2 tane canlı yayın yapabilirim. Son gün yapabilirim. Bir günde 3 tane yapabilirim. Bir günde 5 tane bile yapabilirim. Yani nasıl istersem tek bir canlı yayında 2 konuyu da anlatabilirim. Yani o yüzden bu kuralı ben koyduğum için o konseptin içine kendimi sıkıştırdığımı fark ettim ve ondan sonra bunu bıraktım mesela. Ve bugün 2 tane canlı yayın yapmadım. Fark ettiğiniz üzere bir tane yaptım. Ama o canlı yayını yapacağım mutlaka diye düşünüyorum. Seviyorum çünkü 30 tane olmasını, o 30 video konseptini. O yüzden böyle ama dediğim gibi bunların hepsi konsept, bunların hepsi düşünce ve bugünkü challenge'ınız bu. Nerede odağınız ve hayatı samimi bir şekilde görmek. Bu ikisi. Bu 24 saat içerisinde bunlara bakın. Ve yorumlarda bana yazın neler fark ediyorsunuz, nerede odağınız. Artık dediğim gibi bundan sonraki 15 gün boyunca size o hayalinize daha fazla taşımak istiyorum ve bu challenge'da şuna artık başlayın yavaş yavaş.
Odağınız neredeyse o %1'lik kısımda oradan artık odağınızı alıp gün içerisinde ben %99'a vermenizi istiyorum sizden ki siz yani buradan yaratacaksınız. Ve buradaki %99'a verdiğiniz odak o %1'i zaten iyileştirecek. O %1'i düzene sokacak daha doğrusu. O yüzden artık yavaştan sizi bu tarafa doğru alalım beyler bayanlar <laughs> ve bu şekilde çok daha efektif bir şekilde hayatınızı çok daha stressiz, sıkıntısız, anksiyetesiz, daha rahat ve niyetleriniz doğrultusunda yaşayabileceğinizi düşünüyorum. Yani ben yaşıyorsam siz de yaşayabilirsiniz. Sonuçta hepimiz insanız. Hepimiz yapabiliriz. Yani aynı benzer, aynı potansiyele sahibiz. Bir kere zaten o potansiyel hepimize açık ve benzer deneyimlerden geçiyoruz. O yüzden birimiz yapabilirsek hepimiz yapabiliriz. Bu şekilde. Ve özellikle şu kısmı çok merak ediyorum diyeceğim ve bitireceğim. Hayatı ciddi olarak değil de ve kendi yarattığınız konseptleri ve de daha önce başka insanların yarattığı konseptleri ciddi olarak almak yerine samimi bir şekilde alsaydınız, gerçekten oradaki samimi mesajı görseydiniz, gerçekten bu noktada neler yaşayacaksınız ve nasıl farkındalıklarınız olacak onu merak ediyorum. Kendinize iyi bakın. Herkese iyi geceler. Görüşmek üzere. İyi geceler ya da iyi sabahlar ya da iyi öğleden sonra ya da iyi <laughs> akşamlar. Çünkü bunu günün her saatinde izleyenler var. O yüzden görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Yorumlarda yazın. Bay bay.